Pandemi gölgesinde geçen iki yıldan sonra hac merasimi bu yıl daha etkin geçiyor. Salgın tedbirlerinin gevşetilmesiyle tüm dünyadan Müslümanlar mukaddes topraklara akın etti. Suudi yönetimi bu yıl yalnızca bir Temmuz bin dokuz yüz elli yedi tarihinden sonra doğanlara hac vizesi verdi. Sınırlamaya uygun kutsal beldelere gidenler büyük sevinç yaşadı. Mekke-i Mükerreme'ye giden hacı adaylarından altmış beş yaşındaki Nurettin Çiftçi de bu sevinci yaşayanlardandı.
Eşimle başvurmuştuk. Ee, kendi aramızda o altıncı ayın yirmi altısında doğum tarihi, benim de yedinci ayın birinde gün farkından gelemedi.
Nurettin amca ile de beraber olduğum için çok özel hissediyorum.
Nurettin abiyle ilgili bu hadiseyi duyunca gerçekten çok ilginç buldum. Gerçekten Manisa hacılarımıza ayrı bir değer kattı.
dört aylık Mustafa Eymen Melendizli ise Türkiye'den giden hac kafilesindeki miniklerdendi. Gencinden yaşlısına hac ibadetlerini yerine getiren Türkiye'li hacılar tarif edilemez duygularını paylaştı.
Allah'ın Peygamber Efendimizin adına hürmetine onun ismini düşünerekten koymuştum. Onun şefaatine nail eylesin inşallah.
Çok mutlu olduk. Uçakta da beraber geldik.
Bütün hacıların ve onun da hacısı kabul olsun.
Çok güzel yerdesin ya. Çok güzel yerdesin.
Herkes kucağında taşıyor. Çok seviyoruz.
Peygamberimizi ziyaret edecek. İnşallah ona layık bir ümmet olacak.
Yani iyi ki bize nasip oldu.
Ben anne olarak hepsinin gözlerinin içindeki heyecanı görmem beni daha çok mutlu ediyor, daha çok heyecanlandırıyor.
Kabe'yi ilk gördüğümüzde çok mutlu olduk tabii. Şükrettik Allah'a.